Evet arkadaşlar, şimdi sıram babada. Baba şimdi mavi renk alıyor. <laughs> Üstündeki göreceğiz bakalım ne kazanacak.
Ben kazanacağım.
Kim kazanacak? Ay şansımıza hemen mavi buldu ya.
Ben sevdiğim bir şey değil biliyor musun? Sevdiğimi sevmediğim için almak istemiyorum. Sevdiğim için almak istiyorum. Ben sevdiklerimi almak.
E, sen bilirsin. <laughs> Bakalım en çok kim alacak göreceğiz.
Mavi. Hiç merak etme.
Bugün ee, ki oyunumuz tek renk challenge. Yani ee, tek renk. Ay Masal buldu. Masal pembesini almıştın anneciğim onun. <laughs> Şimdi mavisini mi aldık onun ya? <laughs> Ev abur cubur da oldu.
Evet, mavi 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 mavi.
Bulamayacak arkadaşlar, görürsünüz.
Bu mavi ne kadar bir şey var ya. Bunlar hep
Ama yani <laughs> sev sevme alman lazım.
Ama hayır, yemeyeceğim şeyleri yemem.
Ay şurada bir şey var ama söylemeyeceğim arkadaşlar babasına.
Tamam aldım.
Sen görmedi görmedi. Ay gördü galiba.
Gördüm gördüm de.
<laughs> Oraya mı? O kırmızılı mavili. Full mavili alman lazım. Mavili olması lazım.
Sonuçta mavi o da. O da mavi, o da mavi.
Ay burada da mavi var ama söylemeyin tamam mı? Ben gördüm. <gasps> Görme görme. Görme gördü galiba ya. Neyse püskü, püsküvitlerden <laughs> almak istemiyor arkadaşlar.
Aldım ya aynısından. Senin mavi.
Masal sen mavi bir şey görürsen söyle bize tamam mı? Arkadaşlar şu pis kremi de görmedim.
Benim peşime takıl.
Ay. Kim? Ee burada kokos. Ay o kokosları da görmedim.
Peşime peşime takılmıyorum.
Ay. Geliyorum aşkım, geliyorum. <laughs> Mavi bir şey deyince sadece abur cubur olmayabilir.
Aa. Biliyorsun.
<laughs> Tamam anneciğim, birazdan bakacağız onu.
Tamam, onlara da bak.
Şimdi Masal.
Tamam. Masal benim aklımdan çalıyorsun.
Tamam. Tamam tamam hadi gel. Masal.
Gel masal bakalım.
Aa Masal Masal gel. At şu. Tamam hadi at. Şimdi arkadaşlar ya bu erkekler neden gidiyorlar? <laughs> Mavi bence olur. Ben bunu kabul ederim. Ay mavi havlular da olabilirdi aslında. Hani illa abur cubur almak zorunda değilsin.
Ne bileyim, abur cubur almak istemiyorum.
İstersen çift kişilik çarşaf takımı al oradan mavi. <laughs> Gerçekten benim için iyi. Severim öyle şeyleri. <laughs> Çift kişilik miymiş, tek kişilik miymiş?
Çift kişilik lastikli çarşafmış.
Çift kişilik lastikli çarşaf bence güzel. Kaç paraymış ya? Bakalım bakayım. Oo, iyiymiş, beğendim.
iki yüz elli lira mavi alacağına pembiş daha iyi değil mi?
Ama senin rengin mavi.
He.
<laughs> Battaniye var orada mavi.
Anne bir de seni güzel misin?
Ne buldun annem?
O ne kız? Ay çok tatlı Masal. Bayıldım. Ay bu da Sabri, bunu alalım.
Ay unicorn'u da var.
Daha güzel.
<laughs> Mavi.
Unicorn'u da var.
Unicorn'u mu bakayım?
Evet, arkada.
Ay unicorn'u da var arkadaşlar, evet.
Unicorn'u.
Şimdi Sabri mavi ütü masasını alabiliriz.
Unicorn.
Çöp poşeti mi? Ya iyice temel ihtiyaca bağladı bu.
Ne yapayım?
<laughs> İyice temel.
Bir yerden yırtmam lazım.
<laughs> Temel ihtiyaç alıyor resmen arkadaşlar.
Bir yerde bir yerden yırtmam lazım.
Abur cubur almıyor gereksiz diye. Kendisi macir olur.
Ütü masana da gerek yok ki.
<laughs>
Ütü masana da gerek yok senin. Senin ütü masan.
Aa bak sana suluk alalım mı? <laughs>
Masalın kaç tane sulu var sen biliyor musun evde? Biliyor.
Masalın çok var. Evet Masalcığım, takip et beni anneciğim. Ay inşallah şunu görmez arkadaşlar.
Anne, anne, dersin anne, anne.
Hindistan cevizi sevmediği için almıyor arkadaşlar. Farkında mısınız?
Sevmiyorum Hindistan cevizi.
Hiç sevmediği için hiç almıyor.
Hiç sevmiyorum Hindistan cevizi. Sevsem alacağım burada.
Anne, baba. Baba.
İstersen temel ihtiyaç makarna da alabilirsin. Pirinç de pilav.
Babacığım herkes kendi yiyeceği şeyleri alsın.
Eşi.
Ben yemediğim şeyleri diye alıyorum.
<laughs>
Ya eşi seviyorum.
Ekşi Masal seviyor. Ha bak o olur.
Pembiş, pembiş.
O zaman. Ya arkadaşlar bana bıraksalardı silip süpürmüştüm şu an burayı. Kırmızı olarak almadık şey bırakmazdım. Masalcığım buraya gel lütfen. Ama bu
Şey.
beğenemedi bir şey ya.
Beğenemiyorum ben.
İşte para gitmesin çok diye. <laughs> Az az alayım diyor. Sen bir şunu da mı beğenmedin? Mavi işte. Bak bu da mavi. Ama ben gösterdim diye almak zorunda değilsin.
Tamam.
<laughs> Almadı, bıraktı gerçekten arkadaşlar.
Almayacağım, al.
Sen bu gidişle hiçbir şey almadan döneceksin ve biz kazanacağız Masal'la.
Ama ben sevdiğim şeyleri almak istiyorum. Çünkü akşam eve gidince bir de bunların yemesi var.
Ay gerçekten şu çok güzel ama. Masal moru ne yapacağız anneciğim? <laughs> Senin hakkın varken alacaktın.
Bir de bunların yemesi var.
Bakıp bakıp bırakıp bırakıp duruyor arkadaşlar. <laughs> Hiçbir şey almadan döneceğiz. Mavi olarak elimizde hiçbir şey olmayacak.
Tamam, başka bir şey yok ya, ben güvenmiyorum.
Baba mavi bir şey gördüm.
Bu kadar mı? Allah sen.
Ben mavi bir şey gördüm.
Bu ne?
Ben hepsini ben yiyeceğim ama.
İki, dört, beş tane. <laughs> Beş tane şey mi aldın ya?
Evet ama kimseyle paylaşmayacağım.
Allah Allah. Git şuradan bez al.
Ben bir tane mavi gördüm.
<laughs> bez, bez, bezi de kullanmayız ama ne alacaksın ya?
Anne ben bir tane mavi gördüm. Ben bir tane mavi gördüm.
Masal bir tane bir şey görmüş arkadaşlar mavi. Bence Pepsi Cola'yı alabilirsin mavi. Ruffles Chips yani mavi. Heh. Bence kızım benim, aferin kızıma. Kızım biliyor bu işi.
Bunu yer. Başka bir şey almak istemiyor ama.
İşte burada işte bu.
Evet, istemiyorum.
Bari evime benim pudra şekeri al ya mavi mavi. <laughs> Kullan. <laughs> Pudra şekeri al ya.
Ha, hadi pudra şekeri de alayım. Senin ihtiyacın vardır.
Evet, ihtiyaç var.
Ama bir tane de oyuncak aldık. Çünkü bu pembiş.
Tamam.
<laughs> Efendim anne.
Anne, baba, baba bir tane oyuncak aldım, bu pembe.
Tamam.
Şimdi.
Şimdi arkadaşlar ben buraya giriyorum. Su al. <laughs> Mavi.
Ya şu an.
<laughs> Mavi çünkü. Senin alacağın yok bir şey. Ama bak görürsünüz.
Ben şimdi.
Ben de neler alacağız.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar şimdi bir sonraki rounda gelin lütfen.
Ne yapalım, benim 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 alışverişim budur.
Ben alacağım. Kırmızı renk olacak.
Herkes sevdiği şeyler oluyor.
Bakayım bakayım. Pudra şekeri mi? <laughs>
Ben almak için almadım. Ben yemek için aldım.
Ya masalınki daha çok, daha güzel.
Olsun.
Görüşürüz. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah.